Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Çok iyiyim, rahatım, gevşedim, esnedim. Çünkü tatildeyim.
Oh hocam, böyle artık böyle dinlenme zamanı, keyif yapma zamanı.
Şöyle yan geldik, yattık mı?
Böyle kar yağarken hocam alacaksınız elinize kahvenizi, bakacaksınız dışarıya. Oh mis, ama tabii bu kadar rahat olmayacağız herhalde.
Tabii evet, sıcak çikolatamız ve kar yağışımız bir tarafta beklerken gençler hadi bakalım ikinci döneme az kaldı, bir gardımızı alalım. Ne yapıyoruz, ne yapacağız? Şöyle bir bakış atalım istedik destek olmak adına. Öncelikle diyoruz ki dördüncü ünitemize bir geçiş yapmıştık. Madde ve ısı konusuna birazcık başlamıştık. İlk dönemden biraz böyle hani az çok bildiğimiz kavramlar vardı. Biz maddenin tanecikli yapısını öğrendik, atom kavramını az çok öğrendik. Ondan sonra dedik ki işte yoğunluk denen bir kavram var, matematiksel olarak işlemler yaptık falan. Birazcık kafamız karıştı ama hani basit deneylerle de işte yoğunluğu büyük olan altta kalır, küçük olan yukarı çıkar, böyle kat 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 sıvılar falan yaptık. Dedik ki evet bak gerçek hayat örnekleriyle de aslında biz bu konuyu bağlıyoruz. Şimdi diyoruz ki ünitemiz devam ederken biz ısı iletimi ve ısı yalıtımı kavramlarını göreceğiz. İletim nedir, yalıtım nedir? Yani bir şey ısıtmak, pişirmek istiyorsam bir ısı etkeni kullanmalıyım ama onu tutuyorsam ve bir yere kaldırıyorsam, elimi yakmamak için ya da bir şeyle karıştırıyorsam kendime zarar vermemek için ne yapmalıyım? Bir ısı yalıtkanı kullanmalıyım. Yine günlük hayatta binalarımızın yapısından günlük yaşam etkileşimlerine kadar iletken ve yalıtkan kavramını ısı için görmüş olacağız. Ondan sonra yakıtlara bakacağız. Diyeceğiz ki acaba katı sıvı gaz yakıtlar neler? Yenilenebilir enerji kaynağı olarak yakıt kullanabiliyor muyum? Yoksa hepsi fosil yakıtlar mı falan? Birazcık bunun detayına bakacağız. Yakıt çeşitlerini ve kullanımını da öğrendikten sonra bir bakacağız ki bu ünite temizlenmiş. Bir sonraki üniteye geçeceğiz. Beşinci ünitede sesten bahsedeceğiz. Hani çok iyi bildiğimiz, benimki kötü ama eminim aranızda sesi çok güzel olanlar vardır. Ses kavramı yine bilimsel olarak inceleyeceğiz. Diyeceğiz ki ses yayılır. Işığın ve sesin yayılmasının benzer ve farklı özellikleri vardır. Sesin yayılma özelliklerinden bahsedeceğiz. Mesela konuştuğumda neden her yerdeki insanlar beni duyabiliyor? Ses nasıl yayılıyor? Bundan bahsedeceğiz. Sonra ben sesin yayılmasını engellemek istersem ne yapmalıyım? Sesi soğuran malzemeler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra diyeceğim ki ses bir enerjidir. Ben sadece kendi sesimle bir cam bardağı kırabilecek kadar süper güçlere sahip olabilir miyim? Yine bunun bilimsel özelliğine bakacağız. Sesimi bir kez söyledikten sonra tekrar duyabiliyorsam yankılanma olayı nedir? Bunun özelliklerine bakacağım. Ne kadar genişmiş değil mi? Akustik bilimi denen bilim dalından bahsedeceğim ve diyeceğim ki ses konusunda böyle yavaş yavaş tamamlamış olalım. Sonra geliyoruz 6. üniteye. 6. ünitemizde tekrar kendimize döneceğiz ve vücudumuza bakacağız. Diyeceğiz ki vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı. Geçmiş yıllardan da az çok bildiğimiz konular. Şimdi de üzerine ekleme yapacağız. Diyeceğiz ki öncelikle denetleyici ve düzenleyici sistemimiz var. Sevgili beynimizden şöyle sinir sistemimizi alacağız. Merkezi ve çevresel sinir sistemiyle başlayacağız.
Ve iç salgı bezlerimiz bizler için çok önemli. Tüm yaşamsal olayları vücudumuzda gerçekleştiriyorlar. Bir köpek bana havlayarak koşuyorsa adrenalin salgıladığımı bileceğim ve normalde olduğundan daha hızlı koşup daha da belki o anki tepkiyle daha güçlü bir insana dönüşebildiğimi, bir Hulk olamasam da bir dönüşüme uğradığımı bu hormonlar sayesinde neler olduğunu vücudumda öğreneceğim. Bu bir örneğiydi tabii ki. Bunun çok daha farklı iç salgı bezleri ve görevlerini görmüş olacağız yine ünitemizde. Sonrasında çok da iyi bildiğimiz ama yine bilimsel olarak birazcık daha detaylandıracağımız duyu organları konusuna gireceğiz. Duyu organlarımızı tanıyacağız, özelliklerini öğreneceğiz. İşte görme, işitme, tad alma, koklama, dokunma duyularının nasıl işlediğini, vücudumuzda nasıl çalıştığını göreceğiz. Sonra da tüm vücut sistemlerinin sağlığını korumak için neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız, kendimiz için nelere dikkat etmeliyiz konusunu biraz daha ders içeriği olarak öğreneceğiz. Ama her zaman söylediğim gibi fen dersi aslında hayatın ta kendisi. O yüzden aslında biz gerçek hayatla ilgili de yaşamsal bilgiler edinmiş olacağız. Son ünitemiz yani 7. ünitemize geçtiğimizde elektrik konusuna geçmiş olacağız. Öncelikle geçmiş yıllardan da böyle basitçe elektrik kavramını biraz da olsa duymuşuzdur, biliyoruzdur ama şimdi iletkenler ve yalıtkanlar kavramına bakacağız. Yani ben bir elektrik devresinde bakır bir tel kullanıyorsam ama o telin dışını plastik bir malzemeyle sarıyorsam neden bu malzemeler böyle kullanılıyor? Bu iletkenlik ve yalıtkanlık durumu nedir? Birazcık daha bilimsel olarak yine burada bunu incelemiş olacağız. Sonrasında da elektriksel direnç denen, yani bir direnme, bir engelleme gücünden bahsedeceğiz. Ve direnç nelere bağlıdır? İşte telimizin kesitine, uzunluğuna, özelliğine, yapıldığı malzemeye falan bakıp bunu inceleyeceğiz. Direnci de bitirdikten sonra ne olacak biliyor musunuz? Bir bakmışız yaz tatili gelmiş. Birdenbire Haziran'a ışınlanmış olacağız ve diyeceğiz ki konular bu kadar basitmiş, ne kadar güzel. 6. sınıfa veda, 7. sınıfa yavaş yavaş hazırlık moduna geçelim.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik, bu kadar kolaydı konularımız.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız bu konulara şimdiden hazırlanmaya başlayarak hocam ikinci dönemin temellerini atabilirler diye düşünüyorum ben.
Aynen öyle.
Hocam videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bu videonun altına yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.